Bugün değişiklik olsun diye gece 3:57'de parka geldim. Parkta bir tane dayı var. Gizlice kafeye girmiş. Orada bir şeyler yiyor, bakın şurada. Bir şeyler yiyip bir şeyler yapıyor. İçeride televizyon falan açmış. Burası 7'de açılıyor normalde. Adam içeri gizlice girmiş. Yemek yiyor, sigara içiyor, televizyonla izliyor. Zaten ben bunu parkın sahiplerine bildireceğim. Camları kilitlesinler. Adam orada. Neyse ben hızlıca evime doğru gidiyorum. Peşime takılabilir. Buradan koşun. Kaçamam koyayım. Arkadaşlar kanalıma atıp abone olmayı unutmayın. Dayı gizlice kafaya girmiş. Anasını satayım. Hiçbir açık dükkanda yok. Geçen insanlar yok. Peşime verirse, yakalarsa beni döver öldürür. Gizlice kaçıyor. Adam çektiğimi gördü belki de. Ne yapmaya geldik? Ne rastladık? Hızlıca uzaklaşıyorum. Burada. Burada çok tanıdığım var. Diğer abi gel şurada oturuyor. Annem burada oturuyor. Manevi annem. Bakıcım benim. 7 yaşıma kadar beni büyüttü. Onların evine sığınırım. Gökhan abi var orada. Adam kendine bulaşanı dövüyor. Bak bu taksi açık şu an. Taksiciye sesleniyorum. Çok korkuyorum. Geliyor. Gelmiyor. Yürüyoruz. İnşallah şu ara sokaktan gelip de önüme çıkmaz. Kaçıyorum. Çok yoruldum. Bayağıdır koştum. Yavaş yavaş yürüyorum. Adam peşime vermedi Allah'tan. Bunu YouTube'a yayınlayacağım. İnşallah eve varırsam. Ve parkın sahiplerine göstereceğim. Parkın camlarını kilitlesinler. Gizli camlar içeri giriyorlar.
Koşmaya devam ediyoruz. Bekçi mekçi çağırsınlar bari oraya. Bayağı korktum. Hızlıca burada yarın Parçacıya sığınırım. Cihangir abi var benim tanıdığım. Videoyu çekmeye devam. Bir kişi geçti yanımdan. İnsanlar halen da insanların uyanık olduğunu öğrenmek benim için de bir umut yarattı. Sesler geliyor. Evime geldim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben önlemlerimi alıyorum. Bay bay.